Evet arkadaşlar. Üç tane taşımızı bulduk. Beni zaten biliyorsunuzdur babamla birlikte. Her zaman yardım etmiyorum ama bazen yardım ediyorum babama. Yani böyle üç tane taş bulduk. Böyle bir şey.
Taşlar önemli mi Berat?
Önemli.
Müze hakkında ne düşünüyorsun?
Yani müzeden her gün bence bin lira gelir. Her gün. Bence yani. Her gün bin kişi girer. Bin lirayı da alırız.
Hmm. Hadi gel gidelim, gezelim, biraz arayalım. Onlar orada dursun. Beklerler bizi.
Bekleyecekler zaten baba. Onlar sanki yürüyüp gidiyor mu sanki? Geziyor mu onlar? Hı?
Yok, tamam hadi gidelim.